Şu anda 40 yıldan fazla öğretmen olarak görev yapan bir devlet memuruyum. 15 Temmuz'da bizim şu andaki maaş bordromuz da elimdedir. Bu maaş bordrosuna göre benim bu 40 yıldan fazla hizmetin karşılığında maaşım 17.645 lira 42 kuruş. Bunun da şu anda 1080 lirası toplu sözleşme primi dediğimiz bu sendika üyelerine verilen bir rakam. Ve onu çıkardığımız zaman benim şu andaki maaşım 16.565 lira 16 kuruş. Bu konuda kamuoyunda birazcık bir algı, farklı bir değerlendirme ve zaman zaman yanıltma oluşuyor. Maaşlarımızdaki artış ve maaşlarımızla ilgili. Yani bu maaşların üzerine zaman zaman eş parası, işte çocuk yardımı, uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik gibi, idarecilik gibi bir takım ek görevler eklenerek kamuoyuna bu maaşlar farklı yansıtılıyor. Oysa ki devletin resmi bordrosundaki benim maaşım budur. Peki Haziran ayına baktığımızda Haziran ayındaki maaşım da benim 14.092 liraydı. Yani onu çıkardığımız zaman benim şu andaki maaşımdaki artış 2472 lira. Bahsedilen o 8.000 lirayı da henüz maaşlarımıza yansımadığı için onları henüz alamadık. Bu konuda bunun değerlendirmesini gerçekten kamuoyunun ve bize bu maaşları, bu yaşamayı reva görenlerin vicdanlarına ve takdirine bırakıyoruz. Çünkü daha biz bunları henüz almadan <clears throat> zaten her geçen gün gözümüzü zam yağmurlarıyla açtık. Zorunlu gıda maddelerine, özellikle ev kiralarının çok ciddi biçimde yükseldiği bir yerde vergidir, KDV'dir, işte malların üzerine fiyat artışlarıdır. Zaten biz aldığımızdan çok daha fazlasını şu anda maalesef harcar duruma gelmiştir. Onun için şu anda bütün yapılan araştırmalarda yoksulluk sınırının en az 32 bin lira olduğu bir yerde toplam o 8 bin lirayı dahi bunun üzerine koysak benim maaşım 24 bin liraya gelecek. Yani bu Türkiye standartlarında gerçekten yaşam koşullarının bu kadar zor olduğu bir dönemde insanların ihtiyaçlarını karşılama noktasında olağanüstü düşündürücü bir rakam. Ama şunu diyoruz, bizim bugün yaşadığımız bu sıkıntılarda ve bu zorluklarda bu ülkede iki tane kurum çok önemli ve bizim için sorumludur. Bunlardan bir tanesi iktidarın isteğine, talebine göre adeta sipariş üzerine enflasyon rakamlarını açıklayan TÜİK'tir. Bir diğeri de şu anda 10 yıldan fazla kamu emekçilerinin ve emeklilerinin geleceğini ilgilendiren kararlara imza atan hükümetle 2 yılda bir adı toplu sözleşme olan ama bir ortada tiyatronun ve oyunun sonucunda bize bu yaşamı fiyat artışlarıyla kendilerine göre aldık dediği zamlarla reva gören yetkili konfederasyondur. Buradan da bu iki kurumun Yaşadığımız sorunlardaki en önemli etken olduğunun dikkatini çekmek istiyorum. Bunu kamuoyunun da dikkatine sunmak istiyorum. Yani biz koşullar ne olursa olsun bugün de zaten bu konudaki demokratik tepkimizi ve tavrımızı ortaya koymak için mücadeleye devam edeceğiz. Ne zaman ki kamu emekçilerinin yaşam standardı yükselinceye kadar bu mücadele devam edecek.